Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızın yıldızı olacak, çocuklarınızın çok beğeneceği kakaolu pankek tarifim var. Şöyle iç dokusunu da göstereyim sizlere. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak çırpma kabımıza iki adet yumurta ve dört yemek kaşığı şeker ekleyip köpük köpük olana dek çırpalım. Daha sonra içerisine bir buçuk su bardağı süt ekleyip bir miktar çırpalım. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve yaklaşık olarak üç yemek kaşığı kadar kakao ekledikten sonra güzelce çırpalım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Az bir miktar yağ ile pankek tavamızı yağlayalım. Sadece ilk seferde yağlıyoruz. Tekrar tekrar yağlamamıza gerek yok. Bir kaşık yardımıyla hamurumuzdan bu şekilde dökelim. Göz göz olmaya başladığında diğer taraflarını çevirelim. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde pişmesi yeterli. Gördüğünüz gibi hem çok basit ve gerçekten çok pratik. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.